on dokuzuncu yüzyılda bir aile İrlanda'nın Dublin şehrinden Arjantin'e göç ediyordu. İsimleri William ve Catherine Jessop'tı. Arjantin'e hayvancılık yapmak için gidiyorlardı. Ailenin toplam dokuz çocukları vardı. Üçü dönemin amansız hastalıkları sebebiyle erken yaşta ölmüştü. Çocuklardan bir tanesi ise tüberküloza yakalandı ve durumu ağırlaştı. Herkes ölmesini bekliyordu. Fakat beklenen olmadı. O çocuk bu videonun kahramanı olan Violet Jessop'tı. Bu durum sanki gelecekte olacakların işaretini şimdiden veriyordu. Aradan birkaç yıl geçti. Violet'ın babası geçirdiği bir rahatsızlık nedeniyle vefat etti. Çocuklarıyla tek başına ortada kalan annesi çaresiz bir şekilde Britanya'ya dönmek zorunda kaldı. Aile Britanya'da kendilerine bir düzen oturtmaya çalışıyordu. Dönemin zorlu şartları buna pek müsaade etmese de Violet ve ailesinin bundan başka bir şansı yoktu. Zorlu geçen günlerin ardından Violet'ın hayatının en zor günü başladı. Britanya'ya döndükten kısa bir süre sonra bu kez Violet'ın annesi vefat etti. Zaten zor olan Violet'ın hayatı artık çok daha zor olacaktı. yirmili yaşların henüz başındaydı ve bir meslek edinmek istiyordu. Küçüklüğünden beri gemilere karşı büyük bir hayranlığı vardı. Ne kadar engel olmak istese de içindeki dürtüler onu bu yola itiyordu. İçinden gelenlere daha fazla engel olamadı ve bir gemide hosteslik yapmak için başvuruda bulundu. Aşamaları başarıyla geçti ve bir şirket gemisinin kamarotu oldu. Kamarot o dönem lüks gemilerde zengin tripleriyle uğraşan kamara hizmetçilerine deniyordu. Violet ilk olarak Royal Mail Line ismindeki o yılların en ünlü şirketinde görev aldı. İlk deneyiminin ardından yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz on yılında White Star hattına geçti ve Majestic adlı gemide çalışmaya başladı. White Star o yıllarda J P Morgan'ın büyük desteğini alarak dünyanın en büyük gemilerini inşa etmeye çalışıyordu. Bunun için üç tane kardeş gemi inşa edilmeye karar verildi ve akabinde çalışmalara başlandı.
Gemilerin ismi Olympic, Titanic ve Gigantic olacaktı. Dünyanın konuşacağı bu üç gemi için ülkedeki en kaliteli çalışanlar aranmaya başlandı. Uzun uğraşlar ve sıkı mülakatlar sonucunda gemide çalışmasına karar kılınan isimlerden biri de Violet oldu. Violet çalışkan, güler yüzlü ve işini seven birisiydi. Mavi sulara ilk açılan gemi Olympic oldu. Bu onu aynı zamanda İngiltere bayrağı taşıyan dünyanın en büyük gemisi yapıyordu. Violet ise gemideki ilk bölümde kamarot olarak görev yapacaktı. Olympic adlı bu dev yolcu gemisinin ilk dört yolculuğunda hiçbir sorun yaşanmadı. Fakat beşinci yolculuğuna gelindiğinde işler çığırından çıkacaktı. yirmi Eylül bin dokuz yüz on bir Olympic için karanlık bir tarih oldu. Kaptan Smith'in komutasındaki gemi İngiliz kruvazörü Hawke ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle Olympic'in sular altında kalan kısmında tam on iki metrelik derin bir yarık açıldı. Fakat kaza ucuz atlatılmıştı. İki gemide de ölen kimse olmadı. Gemiler aldıkları hasar dışında kimseye mezar olmamıştı. Sağ salim Southampton limanına ulaştılar. Olympic aldığı hasar nedeniyle tamir edilmesi için tersaneye gönderildi. Kaza nedeniyle Titanic'in inşasına ara verildi ve Olympic'e yoğunlaşıldı. Kaza Titanic'in tamamlanmasını bir ay geciktirecekti. Artık sahne Titanic'indi. Dünyanın konuştuğu gemi mavi sulardaki yolculuğu için gün sayıyordu. Artık White Star'ın tecrübeli bir çalışanı olan Violet, Titanic'te görev alacak sekiz yüz doksan iki mürettebattan bir tanesi olmuştu. on Nisan bin dokuz yüz on ikide Titanic'te çalışacağı bilgisi Violet'a iletildi. Violet her şeyden habersiz görevini bekliyordu. bin beş yüz on dört kişinin öleceği Titanic'e ilk adımını attığında kim bilir neler hissetti. on beş Nisan bin dokuz yüz on ikide Titanic bir buzdağına çarptı. O sırada Violet kamerasında oturuyordu. Titanic'te iki bin iki yüz yirmi dört yolcu olmasına rağmen bin yüz yetmiş sekiz kişilik filika vardı. Violet görevli olduğu için tüm yolcular tahliye edilene kadar filikaya binmeyecekti. Fakat Titanic'teki İngilizce bilmeyen yolcular olayın seyrini değiştirdi. Yabancı yolcular İngilizce bilmedikleri için görevlilerle anlaşamıyordu. Canlı bir örnek olması için Violet'ın eline bir bebek verdiler ve yapması gerekenleri hareketler halinde göstererek filikaya binmesini istediler. Filikaya binen Violet yanındaki yolcularla birlikte Titanic'ten ayrıldı.
bin beş yüz on dört kişiye mezar olan Titanic'ten kurtulan yedi yüz on kişiden birisi oldu. Titanic'in batması dünyada büyük bir şok etkisi yaratmıştı. Üç kardeş gemilerden ilki olan Olympic'te düzenleme çalışmaları için mavi sulardan çekildi. Filika sayısı arttırıldı. Mürettebat eğitimi daha detaylı hazırlandı. Kaza durumuna karşı alınacak tüm önlemler arttırıldı. Bu işlemler tam altı ay sürdü. altı ay sonunda ise Olympic artık hazırdı. Violet, Titanic faciasından sonra denizlere küsmemişti. bin dokuz yüz on dört yılına kadar Olympic'te çalışmaya devam etti. Temmuz bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlayınca gönüllü olarak yardım müfrezesine katıldı. Violet, Birinci Dünya Savaşı'nda insan kurtarmaya çalışırken üç kardeş geminin sonuncusu olan Gigantic'in yapım çalışmalarına başlandı. Gigantic ismi Titanic ismine çok benziyordu. Titanic'i anımsatan bir isim olduğu için şirket bu durumun kötü bir izlenim yaratacağından korkuyordu. Ani bir kararla ismini Britannic yaptılar. Şirket on üç Kasım bin dokuz yüz on beşte savaşın gerçek yüzüyle karşı karşıya geliyordu. İngiliz Deniz Kuvvetleri tamamlanmasına çok az kalan Britannic'e savaşta kullanmak üzere el koydu. Üzerinde yaptığı çalışmalarla Britannic'i yüzen bir hastane haline getirdi. Gemi yirmi üç Aralık bin dokuz yüz on beşte ilk yolculuğunu yapmak üzere denize açıldı. Britannic yirmi bir Kasım bin dokuz yüz on altıda Napoli'den yola çıkarak Ege Denizi'nde altıncı seferine başladı. Violet Jessop gemide hemşire olarak görevliydi. Violet kendine ayrılan bölümde hastalarıyla ilgilenirken kulakları sağır eden bir ses duydu ve büyük bir sarsıntı hissetti. Gemi bir Alman mayınına çarpmıştı. beş dakika sonra yetkililer herkesin can kurtaran sandallarına binmesini istedi. Panik halinde herkes bir yerlere koşturuyordu. Violet hemen kendi kamerasına giderek değerli eşyalarını aldı. Ardından yukarı çıktı ve o kargaşada dört numaralı sandala bindi. Violet o an kurtulduğunu düşünse de birazdan olacaklar durumun hiç de düşündüğü gibi olmadığını gösterecekti. Geminin kaptanı belki çalışır umuduyla sürekli motorla uğraşıyordu. O panik anında sandala binen insanlar aklına gelmedi. Kaptan biraz uğraştıktan sonra gemiyi çalıştırmayı başardı. Pervanelerin anında harekete geçmesi büyük bir girdap oluşturdu ve sandalları hızla pervaneye doğru çekti. Bu güçlü girdap herkesi içine çekiyordu. Sandalların bu güçlü kuvvetle baş etmesi mümkün değildi. O hengamede Violet da hemen sandaldan atladı. Fakat unuttuğu çok önemli bir detay vardı. Kendisi yüzme bilmiyordu. Panikle can kurtaran yeleğini giyip aşağıya atlamıştı. Can kurtaran yeleğini paltosunun altına giydiğini suya düştükten sonra anladı.
Bu büyük bir hataydı. Suya atladıktan sonra hızla yukarı yükseldi. Her yükseldiğinde kafası sandallara çarpıyordu. Şans Violet'ın yakasını Ege Denizi'nde de bırakmadı. Anlattığına göre kafasını sudan çıkarttığında yanında bir can yeleği vardı. Suyun üstünde durabilmek için can yeleğine tutundu. Hemen yanındaki manzara ise korku filmlerini andırıyordu. Violet'ın yanında parçalanmış ve beyni dışarı çıkmış bir insan kafası vardı. Yardım ekibi biraz sonra olay yerine gelip yaralıları kurtardı. Violet'ın bacağında bir yara ve başına aldığı darbeler yüzünden kafasında derin bir ağrı vardı. Kazadan çok uzun bir zaman sonra çektireceği röntgende kafatasının aslında çok ciddi bir şekilde kırıldığını öğrenecekti. Kazada toplam yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. Birçok insan uzuvlarından oldu. Kimileri ise felç kaldı. Britannic o günden sonra altmış yıl boyunca görünmedi. altmış yıl sonra ise Jacques Cousteau ismindeki bir Fransız deniz subayı tarafından bulundu. Violet bu olaydan sonra bile mavi denizlere açılmaya devam etti. bin dokuz yüz elli yılında emekli oldu ve sakin bir hayat yaşamaya başladı. Üç büyük felakette de ölümü atlatmaya başaran Violet, Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde ölüme yenik düştü. Ölümünden sonra kendi el yazısıyla yazdığı notlar gün yüzüne çıktı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ise bu hatıraların bir kısmı Titanik kazazedeleri olarak yayınlandı. Böylelikle Violet, azmi, kararlılığı, cesareti ve şansı sayesinde ölümünden yıllar sonra bile hayatı hakkında konuşulan bir isim haline gelmişti.